Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden en güzel, en özel görüntülerle yine sizlerle beraber. Muhteşem çiftimizin muhteşem görüntüleri, en özel, en güzel aşk dolu, sevgi dolu paylaşımları gelmeye devam ediyor. Yemin setinden paylaştığı bu özel görüntüleri, muhteşem paylaşımları sizler için en özel videolar haline getirip sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.